Maalesef arabayı çekiyoruz. Başımıza bir de bu da geldi. Hadi geçmiş olsun.
Şu anda bu aracı salvage truck olarak çektik. Yani bu ne demek? Tekerlekler dönmeyince salvage oluyor. Onu, ona da bir snatch block diye bir cihaz, e, alet var. Onu da şu kasa, e, kamyonun kasanın sol ve sağ kısmına bağladın mı arabayı böyle sağa sola çekebiliyorsun. Çünkü tekerlekler dönmediği için direksiyonla hakimiyetin olmuyor. O yüzden öyle kaymak gibi çek, e, çektik yukarı.
Eline sağlık. <laughs> Sağ ol.
Eyvallah.
Arabayı boşa alamadığımız için maalesef böyle sürükleyerek götürmek zorundayız. Yerlerde hafif lastik yaktık. Sağlık olsun. Arkadaşım Barış'ın yerine geldik. Ee, araba tamir yeri var. Elinden her iş geliyor. Bakalım e, arabanın sorunu neymiş. İndireceğiz arabayı ve göreceğiz. Akşam saat yedi buçuk sekize geliyor. Ee, umarım bu gece biter. Mekan sahibi Barış arabayı tamir ediyor şu an. Evet. Kolay gelsin. Az önce bir ses duydum arabadan.
Aynen canlandı.
Neyi varmış?
Geri geldi. Akü ölmüş. Akü sıfır. Bir şey aküyü çekiyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Boşta mı lan? Saldır.
Onda, onda var bir tane daha değil mi?
Ne parça ver oğlum ya.
B M W değil değil mi o?
Benim arabanın sıkıntısından sonra başka bir arkadaşımızın arabasının topluyoruz.
Tuvalette birim var.
Sen yok mu? Nasıl yok? İki üç gün gelmedi. Tarık, Tarık bunu yazar alır.
Oradan bir tek
Vur.
Yakala. Tamam.
Tamam, sağ
Nikola koyar gibi koyma abi.
He?
Nikola koyar gibi koyma.
Öp çek. Bir daha öp.
Or yattan o da.
Yatsın canım. Orası iyi mi Furkan?
Buray iyi abi.
Bir, bir öpücük daha alabilir miyiz?
Ama değebilir yani.
Veririm.
Ne hiç problem yok abi.
Ben telif atarım. Telif hakları saklıdır.
Benim apaçık ortada abi telif hakları.
Vur orada.
Wow! Bir şey diyeceğim sana.
Önce blok
Egzozu söksek diğer türlü otururdu.
Sus. Ya egzoz dedi ne lan?
Daha fazla konuşmayın anladım.
Kimse görmeden.
Görmeden.
Abi.
Furkan sana şurada ayak bol kaynattın ya. Şurada Volkswagen Volvo kapısı var. Onun etrafından kesin.
Short shift on. Furkan, do you know what is the problem?
Abi. Just tell me abi.
The problem is the engine mount, my bro.
Really?
So take them out
Oh my god.
because it gives us the wrong angle, my sir.
Nasıl domates çorbası?
Motoru çekten sığmadım. Çek zaten kulağı değiştiririz.
La çık oradan. Acayip acayip işler yapıyor yavşak.
Akü tamamen boşalmış. Şu arkadaş yüzünden. Bağlantıyı kontrol edip yolumuza devam edeceğiz. Hiçbir sorun yok. Bugünü de sıkıntısız atlattık. Buna sıkıntı demiyorum ben. Böyle şeyler oluyor hayatta. İnsanın arabası da bozuluyor, canı da sıkılıyor bazen. Çok fazla takmaya, çok fazla kafaya takmamak lazım. Gülüp geçiyorsun. Hayatı çok fazla ciddiye almamak lazım. Biraz para sıkışmış kaputun arasına. Diesel power.
Neredeyse bir litre.
Koy. Şanzıman yağı da az. Şanzıman yağı da az.
Derken kötü yapmıştır ya da şuradaki seal'ı değiştirmemiştir. Ama buradan bir darbe almış araba.
Bir türlü kulak lafımıza, hadi bırak onları gel. Ne yapıyorsun şu an?
Buradan Ford mühendislerine bir şey söylemek istiyorum. Yani bu water pump'ı değiştirmek için niye engine kulağını söküyorum ben?
Ne yapıyorsun? Bir daha söyler misin?
Mot- Engine mount'u söküyorum şey water pump'ı değiştirmek için.
Kaçırdım. Evet. Sana yanlış gelen ne burada?
Yani her şeyin böyle şey olması, yani sadece water pump değiştireceğim ama motoru askıya alıyorum falan böyle.
Uzun, iş uzun yani, iş uzuyor.
İş uzun. Evet.
Kolay gelsin diyorum sana.
<laughs>
Arabayı yaptırdıktan sonra tekrar Barış'ın yanına eee, geldim ertesi gün. Görüyorsunuz, hop, Kartist. Hemen reklamını da yapalım. Eee, Arabanın altını vurmuşum Adelaide'den dönerken. Ee, yaptığım four wheel drive'ların birinin sırasında sanırım müzik dinliyordum o arada. <laughs> Ve e, sesi duymadım. E, bir şey hissetmiştim ama çok da sert bir darbe değildi. Ancak altta bir e, yere vurmuşum ve yağ akıtıyor. Çok büyük bir sorun değil, sadece e, tamir edilmesi gerekiyor. Bugün biraz işleri var. Bütün gün buradayım büyük ihtimalle. Şu an menemen yapıyoruz. Ee, daha doğrusu Adanalı bir kardeşim yapıyor menemeni. Aynı okur... O, aa bak gene konuşamadım. Devam. Ee, aynı ortaokula gitmişiz. Adana Ziya Paşa Ortaokulu'na. Ee, çok ilginç. Yaşı benden küçük tabii ama aynı ortaokuldan mezun olmuşuz. Ee, güzel bir muhabbet döndü. Tabii onu çekmedim. Biraz da özel bize kalsın ama. Şimdi ben gideyim bakalım menemen nasıl geçiyor. Ona bir kontrol edelim. Kalite kontrol. Estağfurullah.
Ben şimdi bunun adı N ile menemen mi, L ile melemen mi?
Menem, menemen.
Golf G T I. Stage iki varmış, iki varmış. Kaç beygir? Haberin var mı? iki yüz, iki yüz on beş. Stage üç taktırmak istiyor galiba abimiz. Servisi yapılıyor. Bu G T I'ye ne yapıyoruz şu an?
G T I abi dert ya. Yağ bakımı yaparken buralara gelinir mi ya? Şunu çeker misin? O kadar sıkmışlar ki parçalayarak çıkarıyoruz.
Ne bu?
Yağ filtresi.
Ne parçalayarak çıkarman lazım? Yenisini mi takıyorsun?
Aynen, yenisini alacağız.
Hadi geçmiş olsun. Bu Stage ikideydi. Doğru. Kahvaltımızı ettik. Arabaların bakımları yapılıyor yavaş yavaş. Sırayla. Benim arabaya da sıra gelecek. Acelemiz olmadığı için ben burada hem müziklerimi download ediyorum hem de e, video edit yapıyorum biraz da. Yani zamanı bugün böyle burada geçireceğiz. Biraz sonra bir kahve yaparım kendime. Otururum masanın başına. Yardımımız dokunuyorsa yardım da ederiz sanayi bölgesinde. Elimizden geldiği kadar. Şimdilik burada. Bakalım ne kadar kaçmış kaputun içine. Ufaklığı kaldırıyoruz.
Tam şu gördüğünüz yerde şurası ve şurası maalesef vurulmuş. Ben ormandayken iki üç gün önce. Şimdi bunu yapacağız, tamir edeceğiz. Bu arada offroadlarda arabanın altını ne kadar vurduğumuz görüyorsunuz. Her yer çizik içinde.
Aa, ekstra koruma yapmışlar.
Yani fazla girdiğimiz için sağa sola.
Biraz zıplama yazın
Oğlum bir şeyler yapıyormuş gibi yapın ama. Furkan boşuna.
Hızlı hızlı yürüdük. Kimse görmeden. Ne var abi bak şöyle <laughs> yapacağım şey var ya, hiçbir iş yapmayın böyle şey karışan.
Barış, ne yaptığını anlatır mısın bir?
Ne demek anlatırım? Hocam şimdi boya öncesi çıkan metalleri etch primer, yani demir astarı atıyoruz ki metaller boyada reaksiyon yaratmasın.
Ben de çıkayım abi az bir şey şöyle.
Her yerden çık kurtar.
Her zaman Barış abinin yanındayım bak şöyle. Her daim. Evet. Kimse görmeden abi.
Ne, hangi arabanın kaputu bu?
B M W E otuz altı benim uzun zamandır almak istediğim bir arabaydı.
E otuz altı.
Sonunda kendime bir araba aldım. Tek kapı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin efendim.
Üstüne gelmeden mi yapacağız sadece?
Yok, en son bir daha yapacağız.
Tamam.
Amirim, tamirhane açmışlar. Boya yapıyorum ayağına. Koklayıp koklayıp kafa buluyorlar. Ekip yollar mısınız lütfen? yetmiş beş altmış beş. Teşekkürler.